Sağlıklı nesiller için Cihan Halı Yıkama. Tesisimiz iki bin yedide Pendik'te kurulmuş olup son teknoloji halı yıkama makineleriyle donatılarak siz değerli müşterilerimize en iyi hizmeti sunmaktan gurur duyuyoruz. Halılarınızı piyasanın en kaliteli halı şampuanlarıyla ve diğer yıkama firmalarına nazaran sıcak suyla yoğun yıkama yapıyoruz. Cihan Halı Yıkama'da halılarınızı ücretsiz servis araçlarımızla evinizden alıyoruz. Toz alma makinelerimizle tozlarından tamamen arındırıp son sistem makinelerimizde özenle ve titizlikle bir güzel yıkıyor ve duruluyoruz. Halı sıkma makinelerimizde halılarınız yüzde doksan suyundan arındırıyor, daha sonra halı kurutma odalarımızda halılarınızı kurutuyoruz. Son olarak halılarınızı titizlikle kontrol ediyor, paketliyor ve siz değerli müşterilerimize teslim edilmek üzere yola çıkıyoruz. Halılarınızı kapınıza kadar getiriyoruz Cihan Halı Yıkama'da. Her türlü halı, yün, ipek, step, makine halıları, battaniye, stor perde ve yorgan, koltuk yıkama yapılır, overlock hizmetimiz de mevcuttur. Özenle aldığınız değerli halılarınızı gönlünüz rahat bir şekilde Cihan Halı Yıkama'ya teslim edebilirsiniz. Sağlıklı bir ortam için Cihan Halı Yıkama telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk dört sekiz yüz yirmi beş yetmiş otuz üç, sıfır iki yüz on altı üç yüz doksan altı altmış yedi altmış yedi.